El-Halim, eşsiz hoşgörü sahibi, yumuşak ve şefkatli, sertlik ve katılıktan uzak olan, cezalandırmada acele etmeyen. Halim olan Rabbimiz, davranışındaki yumuşaklık ve şefkatiyle en inatçı kulların bile inadını kırabilir, taşlaşmış kalpleri imanla doldurabilir. Biz yaratılmışlar gibi aciz değildir o. Affetmekte zorlanmaz ve kimseye kin gütmez. Biz insanlar öfkemizin heyecanına kapılarak nefsimize uyabilirken, halim olan yaratıcımız öfkesini hak eden kullarını cezalandırmada acele etmez. Nefsinde olanı düzeltmek isteyenlere fırsatlar sunar. İçimizde sakladıklarımızı en iyi O bilir. Her birimizle özel olarak ilgilenir ve zayıf yanlarımızı güçlendirmek üzere her birimize ayrı ayrı imtihanlar yollar. Açıklandığında canımızı sıkacak ve bize ilave sorumluluklar yükleyecek şeyler hakkında bize soru sordurmaz. Bizi sorumlu kıldıklarını ise en güzel ve en net biçimde açıklar. Halim olan Rabbimiz, sen bizi hep sevdin, şefkat gösterdin, yol gösterdin. Bizi dosdoğru yoluna ilet. Nimet verdiklerinin yoluna, sapkınların ve delalete düşmüşlerin yolundan koru.